Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü T F T'de yanımda Re ZERO Ahmet var. Muhteşem ikili atölyede oynuyoruz. İkimiz tüm piyasaya dengiz gibi bir durum oluyor. Merhaba Ahmet. Hoş geldin.
Yok ya, o kadar da değil. Hoş buldum, hoş buldum da o kadar da değil.
<laughs> Oğlum niye hemen niye hemen düşürüyorsun bizi?
<chuckles> Oğlum birimiz gümüşüz, diğerimiz altın.
Şimdi Malzahar geldi ilk başta. Ya Graves ikiledim. İstiyorsan veririm birazdan. Ben Bilgewater'lardan uzak duruyorum.
Ben Graves'i ne yapacağım? Uzak dur. Mantıklı bir seçim.
Evet, sen bana Rek'Sai'yi ver, sana iki level Jhin ya da iki level Graves vereyim.
Kanka ne yapacağım ben Jhin'den Graves'i?
E ne yapayım? Bana da geldi. <laughs> Kaldı bende böyle.
Bakayım.
<laughs> Baksana.
<chuckles> Kanka. Hmm.
Gel gel sen o Rek'Sai'yi bana ver.
Bak, kanka Rek'Sai'yi veremem.
Neden?
Bak, ben late'de kararımı değiştirirsem verebilirim ama şu anda vermem.
Ya. Birbirimizi bloklayacağız yine ya. Oo.
Kanka birbirimizi niye blokluyoruz? Bir tane Rek'Sai lan, şu anda Rek'Sai'yi mi çıkartacaksın? Nasıl blokluyoruz?
Evet, şu anda Rek'Sai'yi çıkartacağım ben. Dükkanına sekiz kez yeniledikten sonra yenileme bedeli onun geri kalanı boyunca bir altın olur. Birimlerin saldırı saldırı gücü, yetenek gücü, zırhlı büyü direnci kazanı, takma arkadaşı bir katı buraya geri bunu alalım. Ya Ahmet kaldım ben böyle ya. <laughs> İki level Jhin'le Graves.
Ya atsam sanki, gerçi açıyormuş.
Açıyorum.
Kanka.
Oo, neyse tamam.
Tamam o zaman bir şartım var. Bak attım, bana kaydı atacaksın.
Sana Kayle atacağım. Ama ya Graves'i koydum.
Hı.
Çok kötü koyamadım. Çok geç attın Ahmet.
<chuckles> Kanka adamda Swain var.
Ya. Oo.
Dur bekle.
Çok geç yedi.
Adama bir sövmem lazım.
Bak tam anlamıyla yedi.
Swain'i var adamın. Ne yedi?
Kaybettim ben buraya ya. Rek'Sai mi tabii ki de. Ya böyle daha iyi gibi sanki ya. iki level Graves'e Jhin'i salıp hiçlik kavgacı açmak. Ne kadar worth sence?
Okey ya.
Bir de şöyle bir şey yaptık, hadi bak. Büyücüyü de açtım.
Oy.
Daha ne olsun kardeşim.
Yani daha ne olsun.
Aha bak bunu yendim. Adamda Vel'Koz var ya. Vel'Koz istiyoruz da. Bak kardeşim sana yardıma da geldim.
Eyvallah eyvallah.
Tüm destekler senin için yani Ahmet.
Eyvallah. Bu arada ben direkt yan, yanına geleceğim, haberin olsun.
Ben... Tamam güzel. Ya zaten bunu da kazanıyorum da yani yine de gel yani.
Ben geliyorum geliyorum.
Ortam şenlenir yani.
<chuckles> Aynen. Geldim.
Yani mana alabilirim. Kalırsa. Kalmadı yani.
Hmm.
Kalırsa dediğim an kalmadı.
Ah lan.
Roket abimize verelim. Bekliyoruz ya. Kayacıllara kadar para biriktirelim.
O da Caitlyn sayesinde sağ olsun. bir ve iki altın değerindeki direkt iki yıldız yapıyor.
Ha, evet. Güzel.
Caitlyn O P ya.
Early'yi alıyorsun abi bu sayede. Early'de bir tane kartop etkisi yaratıyorsun. Sonra adam Guinsoo'lu.
Aynen. Geliyor mu?
Kanka adam Guinsoo'lu Nashor dişli bir Warwick yapıyor. Win streak'ini bozuyor sonra.
Ya kanka.
Kanka bir level Guinsoo Nashor nasıl ya?
Queen atabilirim.
Queen güzel olur.
Al. Bekliyoruz. Bir tur daha zaten bekleyeceğiz dedik. Oo, nasıl öldüreceğiz bunları? Ahmet çok seri gelmen gerekebilir.
Kanka bir saniye ya.
Kanka.
Ben de sıkıntıdayım şu an.
İyi o zaman ben sana adam getiriyorum. Sıkıntıdayım dediğine bak ya. Şuna bak ya. Sıkıntıdayım diyor dört.
Kanka o anlamda
Aha.
<laughs>
Benimkiler ölmemiş lan. <laughs> Son anda. Güzel güzel.
Son anda geldik. Lan.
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 Lan. Heh tamam.
Ha, tamam.
<laughs> Ne oldu lan bir anda adam çatır çutur. Rek'Sai olur.
İki level Kassadin atayım mı?
Olur.
Tamam gelince atarım.
Ya oğlum ma- madem yok.
Kanka bana...
<laughs> Niye atayım mı diyorum.
Tamam kanka gelsin atarım. Allah Allah.
<laughs> Ben de bekliyorum tamam mı? Olur ya, iyi güzel.
Tüh ya, adamın hayalleriyle oynamışız.
Harbiden de yani.
Kanka <laughs> Kayle gelmiyor bana da, kafayı sildim.
Bir tane Kayle var satın alma yerinde.
Birisi Demacia mı oynuyor lan?
Kayle aldım.
Al al. İki, iki, eğer kanka iki level yapıp şey yapar. Kimse de Demacia falan oynamıyor ha. Kayle yok, Kayle gelmiyor garip bir şekilde. Hafif biraz daha attım.
Kanka öyle oluyor işte. Kayle'ı kullanacağım ben bu arada <laughs> birazcık.
Ya kanka. Ha şey olarak mı?
Daha sonra vereceğiz canım, Allah Allah. Sen de var ya. Ya abi çok et. iki level.
Kazanalım ya.
Dur bakayım yine de hallettik mi?
Ha gelebilirim gibi.
Abi ya adam neler vermiş Vel'Koz.
Aldın aldın.
Kanka
Alamadın mı?
hala muallakta.
Tamam ben geleceğim sana.
Hemen almam lazım. Aha aldım. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Güzel güzel.
Sen gelseydin kaybediyordum. Çünkü karşıya da adam gelecekti. Aa bak bu güzel. Bu güzel. Bunu alalım. Hani iki level kasaydın atıyordum.
Kanka gel, gel. Aa gelmedi. Ne yapayım?
<laughs> Kardeşim boş vaatlerin olmasın ya. Birazcık gerçekçi ol. Birazcık adam ol adam.
Tamam bana da <laughs> sen de bana Mordekaiser at.
<laughs>
Sus.
Mordekaiser mı? Kanka ne yaptın ya?
<laughs>
Oğlum iki kişi bu adamı zor kesiyor. Ne oluyor lan?
Mi bakıyoruz?
Bir tane daha Kayle geldi. Dur bakayım.
Kanka ikilersen mükemmel olur.
Girersem mükemmel olur. İkiledim kanka.
Atsana.
Tamam atacağım.
Kanka at. At çabuk at.
Hmm, çabuk at.
Şey yapacağım.
Aynen.
Üçleyeceğim.
Aha, çabuk atacağım.
Üçleyeceğim.
Bak çabuk attım şu an.
Atarsan tamam. Atarsan üçlerim.
<laughs>
<laughs>
Tamamdır. Adam Jarvan bulmuş lan.
A kanka ya. Yeter Jarvan olmayın ya. Yeter.
Ben almadım abi. Allah Allah. Almışım gibi şey yapma. Ben almadım abi.
Tamam.
Sakin.
Tamam. Pardon.
Ya bu Warwick ne sinir bozucu bir şey.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kanka çok çok seri gelmen lazım.
Geldim, geldim.
Hani bir de çok kalabalık gelmen lazım.
Hayda kanka.
Çok karıştı şu an ortalık. Warwick çok Warwick çok değişik şeyler yapıyor şu anda.
Kanka oldu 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 oldu.
Kanka ne oluyor biliyor musun?
Oldu.
Çok ulti atıyor Warwick'e.
İçinden geç. Heh.
Yarı can yapıyor. Daha sonrasında Warwick vura vura geri canını fulluyor.
Aa Jarvan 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 Jarvan.
Oho, kime ne anlatıyoruz biz?
Yani kanka bana ne dinlemem Jarvan. Kanka bana ne dinlemem Jarvan Jarvan Jarvan.
Ya onu alamayacaksın ki.
Jarvan.
<laughs>
Tamam kanka ben sana iki level tamam ben sana ikinci seviye Kassadin atıyorum. Kayle'ıma da Guinsoo'yu çekiyorum. Bu kadar basit.
Bir tane de biz de şey yaparız.
Sen de bana şeyi atıyorsun. O Kayle'ı atıyorsun. Kayle'ı üçlüyorum. Taşıyorum oyunu hadi.
Ben sana Kayle'ı atacağım zaten.
Spatula mı hırsız eldiveni mi? Dördü yoksa dördüncü aşama mı?
Kanka ee, bir saniye bakıyorum hemen de. Ne gönderdim? Ha şey. Tamam kanka sen bana spatula at. Spatula cenneti yapalım. Aa ben de sana Kayle'ı at.
Ay mükemmel oldu bu. Yeppi. <laughs> Mutluyum dostlar, mutluyum.
<laughs> Şöyle bir şey yapsam.
Civayı şeye vereceğiz.
Yok. Kimi yapacağım? Hadi buna yaptık. Dört büyücü olduk. Bence okey ya.
Hmm.
Dört büyücü olunur.
Hmm. Olunur olunur. Ben gel geliyorum.
Gel. Çünkü bu birazcık sıkıntı. Hani kazanacağım ama zor.
Geliyorum.
Hızlıca hallederim yani.
Kanka nereden zor lan?
Hızlıca hallederim yani o açıdan.
<laughs>
Şunu aldık. Ha bak dinle. Özellikler kitabı ve yeniden işleyici. Tamamlanmış eşya üssü. Dördüncü aşama şampiyon ve altın. Üçüncü aşama iki şampiyon. Ahmet sen beni dinliyor musun?
Tamam bir saniye şu an. Kanka bir saniye.
Ya al ya. Hiç dinlemiyor bizi.
Of.
Bak senin yüzünden itemi de veremedim. Neyse şimdi de. Senin yüzünden bak kaybediyorum Ahmet. Hızlı gel.
Kanka ben de kaybettim. Bir saniye. Kan kaybettim ben de.
Hayda.
Bir saniye.
Kanka. Hızlı gel derken ben bunu kastetmiyordum Ahmet ya.
Niye bu adam niye bu kadar? <laughs> Kanka bir el kaybettik de bir saniye. Şey kafama bir şey takıldı da.
Kardeşim tamam da yani niye ben eşyaları sayarken ki kısımda takılıyor?
Kanka
Evet. <laughs> Tamam sakin ol yine de çok da şey yapma.
kanka ta anlatılmaz mı? Ya anlatamam. En azından ben yapamam bunu.
Ne halin varsa gör Ahmet ya. Aman.
Şimdi bana bir Jarvan bir Morde kanka be. Bir Jarvan bir Morde be.
Şey istiyorsun ha var ya. Ee, bunları sat.
Çok mu şey istiyorum be abi be. Oğlum ne oluyor?
Abi bir tane daha mı ya? Ne oluyor be? Şunu aldık.
Bir de bunu aldık. Hadi bir de bu olsun.
Sen benim Qiyana'ma bir baksana.
Ben senin Qiyana'na dur bakacağım. Hatta buraya gelsin, burada bakayım.
Geliyorum.
Çok seri gelsin ama.
Gel. Tamam gel gel. Geldim geldim. Benim Qiyana'ya bak.
Oo güzel. Senin Qiyana da güzel abi.
<chuckles> Bana Jarvan Morde, Jarvan Morde, Jarvan Morde. Hadi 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 hadi.
Benden bekleme şu anda kanka onu. Bu arada bana hala Vel'Koz gelmedi.
Tamam hemen şöyle be. Atayım mı sana?
Altı tane Vel'Koz tutuyorsun. Tabi gelmez bana. Söylemiyorsun da.
Kanka yeni aldım onlara. Yeni aldım. Yeni aldım alo.
Ha, şey tamam tamam. Ha, şey.
Tamam Vel'Koz'u ikiledim, sana iki level Vel'Koz atacağım.
Abi çok seri, çok güzel olur ya. Altı büyücü mü yapsam? Ama altı işçilik yapmak istiyorum. Devam ya. Şu- Ne oluyor hocam?
Devam devam.
Ne oluyor? Buradaki bu şey niye gitmedi?
Neyi niye gitmiyor?
Baksana şurada bir Witchwater amblemi var.
Geldim.
Gitmedi.
Bilmem. Attım kanka çok geç.
Ne attın? Tamam. Gargoyle'ı verdik. Vereme, veremeden öldü de.
<clears throat>
Şimdi bir şeyler yapacağız itemler konusunda.
Aa,
Gelebiliyor musun diyeceğim. Artık zaten öldüm.
kanka geleceğim de adama da yardım geliyor.
Ben öldüm zaten abi. Alırsın gibisin gibisin.
Bu V'nin niye altı K canı var lan?
Aldın aldın. Çok da sorgulama.
Kanka o V'nin altı K kaybettim de.
Hayda.
Kanka o V on yedi K tanklamış.
Hayda. Bir tanklamış.
Kanka bana şey şey şey. Aatrox Aatrox Aatrox.
Oğlum.
Ah.
Ahri'yi alabilirsem.
Hayır. Allah.
Ahri'yi alabilirsem. Ya da Kai'Sa. Adam aldı bile. Kai'Sa kalır mı be? Ya abi yapma ya.
Ah lan.
<laughs> Ya.
Ah lan. Ah lan.
Lanet olsun federaller.
Vadi mi atacak?
Ya. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Gargoyle verdik. Ee, bunu verdik. Ee, bunu buna verdik. Ee, bunu buna verdik. Arattık. Level bastık. Aa, leveli geç, erken bassaydık keşke. Hep senin yüzünden Ahmet.
Niye benim yüzümdenmiş?
Öyle işte. Hak ettin sen bunu. Adam Aatrox.
Kanka bir saniye. Adamda niye iki level? Ya adamda niye iki level Jarvan var ya?
Bir de üstüne bana adam geldi. Ben buradan hadi kazan dediler yani bana şu anda.
Geliyorum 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 geliyorum.
Gel kanka. Aynen.
Ah lan.
Hoş geldin. Bana bir Kai'Sa lazım şart.
Kanka bende bir tane Kai'Sa var, sana atarım.
Ne zaman atabilirsin ki ya? Gangplank geldi lan.
Kanka gelince.
Al lan Gangplank koydum.
Güzel.
Ha. Ha buna bir de hırsız eldiveni çaktım mı? Heh, ne yaparsanız yapın şimdi. Rakipler düşünsün.
Bence onu şu an öne koy lan. Eşyası tam önlük eşya.
Al dur şurada kalsın. Cho'Gath'i. Aha güzel oldu.
Kanka.
Bu ne be? Abi adam üç tane üç level. Ya <laughs> abi.
Yapacak bir şey yok.
Gangplank'ten çok güzel bir ulti geldi. Gelebiliyor musun? Sen onu söyle.
Kanka gelirim gibi de yok gelemiyor. Ya kanka şeyler sattı ya. Işıltılı eşya verdi ya. Adamlara öyle güzel ışıltılı eşyalar gelmiş ki. Ya da ben kötü aldım bilmiyorum.
Ah be abi. <laughs> Ya da sen sen kötüsün biraz sanki be.
Eyvallah.
Ee, ne lazım? Fior lazım mı?
Kanka bir saniye be.
Ya ho, hoca da var ya. İyilik yaranmıyor.
Fiora lazım değil kanka bana. Bana Aatrox lazım şu an.
Sana Aatrox lazım. Senin oyun olsa da bir elli Kayısa geldi.
Aynen,
Adam ya adam ya geldi.
Hiçlik buraya da sızmış.
Şimdi
Tamam Aatrox da geldi.
şunu vereceğiz baba.
Buradan altıya çıkmam lazım ama seviye atlamam lazım onun içine. Tamam bundan sonra seviye basacağız.
Maçor. Stera'yı da vereceğiz birisine. Hop.
Stresli maç ya.
Aradan dereden tek sayıya verdik. Tamam, ben burayı kazanıyorum.
Tamam ben de kazanıyorum.
Umarım. Umarım yani kazanıyorumdur. Ee, şey yani kazandım.
Geldim geldim. Kanka özellikler kitabı mı Ornn eşyası mı?
Kanka özellikler kitabı. Bakalım ne gelecek. Dur, alamıyorum ki gerçi. Hadi bir kasetin gel de. Gelmedi. Aha hiçlik geldi. Ne diyorsun? Bir Belvet'e baron mu çıkarttım?
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
İşte onu diyorum. Ne diyorsun? <laughs> Ben bunu
Kanka Jarvan, Jarvan ikilemem lazım. Bana bir tane Jarvan lazım.
sana bir Jarvan. Buluruz buluruz. Şey yapma. Ama kazanayım ben burayı lan. Lan. Abi eleman vurdu. Kim bu? Kefsu. Altı büyücü. Bir Belvet'e.
Ne bu adam?
Dinle. Ornn eşyası. Özellikler kitabı. Bileşen ölçüsü. Yeniden işleyici.
Özellikler kitabı.
Ha sen de var ya.
Ya bir tane Kassadin yok mu ya? Var mı sende kanka Kassadin?
Levelden.
Oo, şu arkaya biz nasıl erişeceğiz ki? Kaybediyorum. Kaybediyoruz. Kaybediyoruz.
Ben ben kazandım.
Tamam, ben kaybettim.
Ah lan. Ah, bir şey yapamıyorsun.
Ay şu Bel'Veth bana kalmaz ama ya. Büyücü var ya. Adam alacak ya. Lan. Lan. Lan Bel'Veth kalır mı?
Ah be.
Aldım. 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 Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Baronu çıkartıyoruz.
Baronu çıkartıyoruz.
Çıkartıyoruz. Kassadin'i de üçledim. Oo, Kai'Sa'da da ikiledik. Çok iyi abi.
Oh. Kai'Sa'ya büyücü verdim mi?
Bunu yeniden üçledik. Büyücü bir de Guinsoo abi.
Gerçi büyü... Ay. Güzel güzel. Ben de altı biçici oldum. Şimdi bir şey olması lazım.
Şurayı kazanmam şart benim.
O değil de benim Jarvan'ım halen bir ya. Ben iki maçtan belli bir level Jarvan'larla oynuyorum abi. Bu ne?
Geliyorum kardeşim, geliyorum. Selamun aleyküm. <laughs>
<laughs>
Gelsin rakibin diğer kişiler de gelsin. Gelsin, gel gel gel.
Gel gel.
Gel ya, hiç sorun gel ya. Başka yok mu ya gelecek?
<laughs> Helal lan.
A Aatrox çıktı. <clears throat>
Kanka Aatrox'u yollayabilirsin. Bir tane Aatrox gelirse Aatrox iki.
Bak Morde de var. Morde de var, Aatrox da var. Hadi sene.
Ne?
Morde de var, Aatrox da var.
Kanka Aatrox yolla ya. Aatrox iki daha iyi gibi. Ama Morde de iyi gibi. Sen kafana göre at ya.
Saldım abi. Attım kanka Aatrox.
Ben çok şeysiz kaldım.
<clears throat> Hayda. Kim ne yapmış bu? Onunki alametçik olmuş. Alametçik bile olmamış. üç işlik ne? Baron çıkarttık lan biz.
<laughs>
Yalnız.
O kadar baron çıkarttı bu adam.
Yalnız bu eleman da vuruyor ya. Çok büyücülü. Kaybettim.
Kanka yapma. Adama bir yerden yardım geldi. Hayır.
Benden değil kanka.
Kanka ona rağmen alıyor muyum? Yok.
Benden değil. <laughs>
Kanka on kaydım on sekiz K vurmuş. Bak kaydım on sekiz K vurmuş, kaybetti. Çünkü adama yardım geldi.
Ah be abi. Benden değil. Onu ben sana söyleyeyim de. Ama sonuncuların kaybetmesi gerekiyor ya.
Aynen. Ama onlar da win streak'te. yedi büyücü.
Bakor'u şey yapabiliriz.
Shurima.
Eleyebiliriz. Ben elerim bunu. Bakor'u. Mavi güçlendirmeyi alıp böyle yaptık. Bunu tutalım.
Oğlum ne oluyor ya? Benim Aatrox'um tek yön. Aa,
Hadi. Kazandım.
ben kaybettim.
Hayda. Bakor, Bakor kaybederse bir cana düşer bunlar.
Uf. Kanka ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Tamam mı?
Ya bu ne oğlum? <laughs>
Kanka <laughs> ne yapayım?
Bakmaz olaydım. <laughs> Aha. Bunlar ufaktan bir
Ha, benim Aatrox'um tek yedi ya. Üç tane ölüm kılıcı verdim, tek yedi.
eğer tabii. <laughs> Ondan.
Ah.
Yalnız bana bir ha tamam. Sattık. İnandık. Bir tane çevirdim. Rek'Sai'ye geldi. Uf. Uf. Hocam ne diyorsun? Tamam. Abi bunu
Kanka bak bir tane Aatrox bak bak bir tane Aatrox gelse Aatrox'um iki, bir tane Morde gelse Mordem iki. Gelmiyor ama.
hmm. Gelir gelir. Hadi hocam.
Kanka adamın K'Sante'si benim üç tane ölüm kılıçlı şeyimi attı. Kanka ben kaybettim.
Yapma be. Ona rağmen mi be? Ona rağmen herkesi tokatlıyorum Ahmet.
Kanka,
Daha ne yapayım?
kanka tamam dayandın mı?
Dayandın mı?
Geldin.
Abi selamun aleyküm.
<laughs>
Yani Ahmetciğim.
O birinci oldu.
Güzel.
<laughs>
Birincilik yak yakıştı. Ama ne zorluklardan yani geldik.
Kanka ama bak. Bir tane bir tane Aatrox gelse Aatrox şey yapacağım diyeceğim.
He, bir tane he, bir tane Atak, bir tane Sinetaş, iki tane Warwick, bir tane Sion.
Morde'yi de ikileyemedim. <laughs>
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.